Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size ayın evreli modeli nasıl hazırlanır onu göstereceğim. Hazır ödevim de vardı. Ee, başlayalım. İhtiyacımız olanlar, şu anlık ihtiyacımız olanlar. Ben de tam şey yapmadım. Tam anlayamadım. A dört kağıt, boya kalemi, normal kalem, silgi ve birkaç eşya işte. Ee, şimdi ben şu modelden yapacağım. Ama biraz daha etkinlik şeyi olsun isterseniz bunun yerine oyun hamuru gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Ee, önce dünya var ortada. Başta normalde. Ort- ortada yuvarlak çizdim. İşte, işte Hindistan böyle değil de Hindistan böyle değil. Mesela Amerika olsun. Asya. Bir de Avrupa. Tamam, oldu şimdi. Ee, şimdi bu burada da güneş olacak. Güneş buradan e, ışık, ısı ışık veriyor. Bu da ayı görebilmemizi sağlıyor zaten. Böyle olsun. Çıkarıyorum şu anlık boya kalemlerini. Çıkaralım. Evet, çıkardım. Güneş. Ee, güneş buradan işte dünyayı verecek. Bizim de burayı görmemizi sağlayacak. Yani buradan ışıklar geliyor. Dünyadan bizim ay etrafımızda döndüğünde karanlık ve e, aydınlık olarak gösteriyor. Görebiliyoruz yani. Ee, biz bu taraf biz bu taraftayız. Türkiye burada yani. Ee, biz yukarıdan, bu kadar büyük olmaz tabi. Ay dünya kadar. Biraz silelim. Tamam. Küçük ve Yuvarlak çizdim. Biraz da böyle şey yapayım da. Şimdi bu ay bizim dünyadan gördüğümüzde güneşin bütün ışınları gö- gösteriyor buna. Dolunay hepsi gözüküyor. Ee, sonra onun sağında bir yuvarlak çiziyorum. Sonra şu şekilde köşesi böyle olacak. Burayı karalıyorum. Burası da yavaş yavaş grileştiriyorum. Bu da güneş ışığı. Bu tarafları gösteriyor. Aydınlık olanları görebildiğimiz yerler. Burası da göremiyoruz. Dünya olduğu için arada. Bunun adı da bu arada isimlerini de yazayım. Dolunay. Size ters görünecek ama sonra ben onu yaparım. Ee, bu şişkin ay. Yok, büyük harfle büyük. Ben bunu sileceğim. Tamam. Ee, şimdi bu kısımda yine bir ay olacak. Tam ortaya gelmesi lazım da ben yapamam şimdi. Bu da yarısından bölük. Yarısı. Buralar karalı. Böyle. Sizde yine ters görünüyor ama her türlü ters oluyor. Ama neyse. Şöyle yapsam düz görünür mü? Ama öbür taraftan ters görünüyor. Tamam. Ee, Dolunay, şişkin ay. Bunu da biraz grileştirelim. Bu da son dördüm. Şimdi güneş ışıkları gelmiş. Dünyadan bakıldığında burayı görmenizi sağlıyor. Ama burayı göremiyoruz. Onun altında hilal var yine. Bu kısım. Buralar karalı. Buralar hafif gri. Evet, burada da hilal oluyor. Biliyorsunuz zaten. En çok bilinenler dolunay, hilal. Buradan geliyor. Buraya geliyor. Ama biz de burayı göremiyoruz. Ee, bundan da hilal.
Şimdi burada en altta bir ay var. Altta bulunuyor bu. Ve bu full karanlık. Yani güneş ışınları, güneş ışınları bu kalemler buraya gelmiyor. Kapkaranlık oluyor. Bu da yeni ay. Sonra onun altında bir hilal daha var.